Hedef beş yüz G B'nin altıncı bölümünden selamlar. Selamlar dostlar. Ne habersiniz, nasılsınız? Keyifler umarım yerindedir. Siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Benim hatırlatmama gerek var mı bilmiyorum. Ben hemen özet geçiyorum. Şimdi normal şartlarda videodan sonraki gün, daha doğrusu videonun olduğu gün normalde yeniden yeni bölümün kaydına girmem ama bu sefer girdik bakalım. Şu an saati görüyorsunuz yirmi üç otuz beş. Setimizi tamamladık. Burada aha da bunlar var. Bunlar nedir? The Ice Nick'li dostumuz sağ olsun, kesesine bereket dedi, destek olsun diye trade attı verdi. Ona da buradan bol bol selam olsun. Şu arkadaşı satmaya çalışıyoruz. Yayın dışında ne kadar harcadım? Yani altı tane artı beş aldım. Bir de bunların buz masrafı falan, kağıt masrafı falan beraber yaklaşık bir yüz kırk yüz elli M harcayarak ikisinin de eline bov yaptım. Seti tamamladım ama on sekiz G B borcumuz var. Şimdi sırada çarı satıp, yani satabilirsek inşallah, çarı satıp borcumuzu ödeyip sonrasında da kalkan edinmek var. Bakalım biraz böyle bir Avalon'da gezineceğim. Sonrasında da C Z'ye giderim farma. Çünkü bunu ringe atacağım, atacağım auction'a. En azından ringde dursun. Öyle bir niyetim var. Bu arada aklınızda olsun dostlar. Bu çar satılacak. Bunu gördüğünüz zaman hani alan arkadaş, kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum ama alan arkadaş kötü niyetli birisi olursa eğer nick'i kullanabilir. Dikkat edin. Aha tepemde bak YouTube Artun Hoca yazıyor. Bunun haricinde şu çar bile olsa benmişim gibi davranmayın. Bilginiz olsun.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Dostlar ben bir tur bir uyumayı denedim. Biraz da uyudum hatta. Aha da saat şu altı geçiyor. Sonra bir anda böyle zınk diye uyandım. Nasip. Nerede bizim şu pazara bir bakalım. Aa, bereket versin. Hepsi gitmiş. Şurayı bir çektik. Ne kadar paramız oldu? üç yüz yetmiş yedi küsür. Tamam. Bizim çarlarla beraber ben bir C Z'ye gideyim. Bir de ayılayım. Bakayım bir Targot Lava farm'a gitmeyi düşünüyorum. Yine bir çift slot organizasyonu yapabiliriz. Dostlar Targot Lava gittim de bizim şu tamamlarken elimizde olan potları satmamızdan dolayı bak hiçbir şeyimiz yok. Onları falan da satsa tamamlayalım diye. Ben pot bitecek. Bari dedim buraya geleyim. Bir de oradan da böyle bir hani tatmin edici bir drop yok. Düzgün bir drop olsun. Şunların yaktığı pota değer diyeceğim. Bundan en azından üç çara birden verdiği hem coins fazla hem de içinden böyle giant item atma ihtimali var. O yüzden dedim buraya geleyim. Biraz burada takılacağız. Yani birisi keserse bunlar yerde kalır. Ben kendimi çektiririm. Gele gelirim buraya falan. Öyle yani. Şöyle bir geçmişe doğru bir dua edin lütfen. Size zahmet. Giant Iron Shade Bow atsın. Bol bol. Devam dostlar, biraz orada gezdik, biraz burada gezdik falan derken parasetamol yurt dışına açılmışız galiba. <laughs> Türk değil yabancı bir arkadaş. Küçük bir sohbet ediyoruz. Greetings from Turkey parasetamol if you watch this diyeyim. Böyle de bir selam gönderelim ona. Şimdi benim bu çarla aha da şu çarın otolarını tüketmeye çalışıyorum ki üç çar birden tekrar başlayayım. Aynı zamanda devam etsin otolar diye öyle bir niyetim var. Ona uğraşıyoruz. Bir yirmi sekiz dakika falan buralardayız. Haberleşiriz. Bayağı buradayım ben bu arada ya.
Dostlar sohbetin devamı olduğu için dedim tekrar kayda gireyim. Malezyalıymış. Hani biz Malezyalıyız diyor. Muhtemelen birkaç arkadaş izliyorlar. Kanalı destekliyoruz diyor. Senden çok fazla şey öğrendik hani altyazılar olmadan bile dedi. Hani çok hoşuma gittiğini ve çok teşekkür ettiğimi söyledim. Onlara da az önce selam gönderdiğimi söyledim. Vallahi bu saatte çok hoşuma gitti yani. Malezya'dan izleyicimin olmasının ve Malezyalı birisine hitap ediyor olmak hoşuma gitti. Mutlu oldum. Öyle yani. <laughs> Dostlar taştan drop aldım da ne aldım göstereyim. Pot. Harika. Şu kanabis de rahat durmuyor. Bakayım nerede gene. Benim çarlara tohum attırdım onun yüzünden. Sabahın kör saati slot darlıyor. Ben de onu arıyorum şu an, oturdum. Bir kere keseyim gideceğim. Aha burada. Gel bakayım. Bunu bir peşleyeyim bakayım ben bir. Gel canım. Gel bebeğim. Ne oldu la? Ne oldu? <laughs> Küçümsedi. Şapalığa yediği gibi gitti. Oh nasıl rahatladım. Ben onun yüzünden S C bastım anasını satayım. Neyse şu üstümüzdeki Monster Stone'ları falan halledelim. Gidelim. Dostlar Monster Stone'ları hallettik. Aha bana bunlar düştü. Diğer çarada düşenler bunlar. Şimdi ben bunları kırdırmaya gideceğim. Sonrasında da ne yapacağım? Alacağım götüreceğim benim çarları. Yani şu atak yapmayacak muhtemelen ama bunu asasa çevirip benle beraber çift slotta Zargot döneceğiz. Amaç biraz pot kasmak. Yani üç beş kuruş da para kazanırsak belki diyerek. Öyle yani. Sonraki kliplerde görüşürüz. Ben bunları bıraktan sonra muhtemelen uyurum. Dostlar saat on dokuz kırk dokuzdan selamlar. En son çarları gittiydim. iki slot Zargot'a bıraktıydım. Bir gün içerisinde iki defa elektrik kesildiği için ne kadar farm attılar, ne yaptılar bilmiyorum. Ara ara uyandım. Neye uyandım? Ağzımın dibinde çalışırken elektrik kesintisinden dolayı duran vantilatör olduğu için uyandım. Sıcaktan uyandım yani. Bilmiyorum, videoları izleyen varsa Sakarya Elektrik Dağıtım'dan yapacağınız iş seveyim birader. Yani yapacak bir tane işiniz var. O da elektriği vermek. Bu yani. iki bin yirmi ikinin Mart'ından beri buralardayım. Kartepe, Köseköy tarafındayım. Sürekli elektrik kesiliyor. Yapacağınız işi seveyim yani. Şimdi şöyle çarların üstünü başını bir temizleyeceğim. Bu arada şöyle bir etkinlik var. yirmi otuzda. yirmi otuzda inşallah bizim C Z'yi illa oraya bağlıyoruz modunda değildir de. Hani Ares'in C Z'si ayrı, Ultimate'in C Z'si ayrı. Bir de Ares'le Ultimate hadi bir buluşun bakalım siz bir kaynaşın diye bir yer yapmışlardır inşallah diye umut ediyorum. Öyleyse şu bizim ikiz dingillerle beraber farma gideceğim. Öyle bir niyetim var. Haberleşiriz.
Dostlar biliyorsunuz ben benim çarları hani okçu yapayım falan filan dedim ya. Okçuyla farm zor oluyor. Ya Targot Love iki slot bilmem ne drop da çok hoş değil. Dedim Deathclaw'a döneyim. Okçudan vazgeçeyim. Zaten benim çarı da yani yedi F S'li çarı da satacağımız için asas halleriyle ellerine dedim birer yedi M D takayım benle beraber dönerler diye. Pazara baktım kırk M D artı yedisi. Gittim altı tane aldım, dördü yedi oldu. Hatta yaptığım pintili de gene göstereyim. Toplam dokuz yüz K vererek hepsine poison bastım. Ya şu an hayvani kârdayım. Bunlar yanabilir, problem değil. Hiç sıkıntı değil. dört tane bastık, bereket versin. Şunları da şöyle pazara koydum. Neden? Onlar satıldıktan sonra bir de hani paraya da ihtiyacımız var ya. Bizim çarı ringe atmamız lazım. Hani ringe atabilirsek en azından şöyle auction'da auction'da durur. Belki bir ihtimal. Çünkü pazarda gezip bir şeyler yapamıyorum mesela. Bakayım şöyle elli G B'ye bilemedim. Bakayım altmış G B'ye. Misal hani bu ayarda bir çar bizimki de. altmışa koymayız biz de, kırk beşe koyarız, elliye koyarız falan hesabı. Mesela bu arkadaş bak skillsiz mikilsiz, N P'si falan da yok. Koymuş otuz üç G B'ye tek. Hani derdim benim bizim çarı ringe atmak. Öyle bir niyetim var. İyi oldu la böyle. Vallahi güzel oldu ha. Hadi ben gittim. Dostlar benim çarları C Z'ye götürdüm de. Ha şöyle de pazarımız var. Bakayım satılanlar da vardı. Şöyle. Benim çarları C Z'ye götürdüm. Benim mage var. Mage'yi yürüteceğim Deathclaw'a oturmak için. Saatin buçuk olmasını bekliyorum. Bir de P M geldi. Samko'nun ne yazdığını anlayamadım da bakalım bir daha yazar inşallah. Mokrizbek'e de buradan selam olsun bol bol. Haberleşiriz. Zorla C Z etkinliğine götürülüyorum şu an. Şu an zorla C Z etkinliğine götürülüyordum. Böyle de bir uyarı aldım. Ya ben gitmek istemiyorum abi. Etkinlik yapıyorsun, beni niye zorla götürüyorsun oraya? Kıç kadar harita zaten. Aynı adamlarla birbirimize götümüz çarpıyor. Dolmuş gibi. Ikışık tıkışık. Gidemedim. Kaldım burada. D C olduk herhalde anasını satayım. Bakayım. Evet. Ekran kararmaya başladı. D C olduk. C Z'deki bütün oyuncular D C oldu muhtemelen şu an. Yani gerçekten bak Allah rızası için bir buçuk yıldır söylediğim her şey çıktı. Vazgeçin artık şu P K sevdasından. Vazgeçin abi, yanlış yapıyorsunuz. Göt kadar haritada insanlara zorla P K attırmaya çalışmaktan vazgeçin. P V P server patos var, yönetmiyorsun abi burayı. Artık bunu bir fark et ya. E ben oyun oynayacaktım şimdi, çıkıp siktir olup gideceğim. Magi'ye girecektim, giremedim bile anasını satayım. Benim üç çarımı birden çektin aldın götürdün. Bakalım girebilecek miyiz şimdi oyuna? Bekliyorum bakalım girebilecek miyiz? Evet, giremiyoruz. Bug oldu muhtemelen. Yani çok iyi, çok güzel. on bir buçuğa kadar zorunlu tatil. Çünkü bu oyunu sadece P V P'ciler oynuyor değil mi? Dostlar etkinlik iptal oldu. Hani bir teknik aksaklıktan dolayı iptal olduğu söylendi ama işime geldi mi geldi. Hemen Mage'yi yürüttüm, çarları getirdim, tezgahı açtım. Oh, tadım yerine geldi. Şuraya bir bakayım. Bunlar satılmış. Kaç paramız var? üç yüz kırk iki. Hadi bakalım. Devam. Bütün böyle sinirim stresim geçti bak böyle. İki yaratığa vurdum, tadım yerine geldi bak. Oh, şöyle bir ara güncelleme için geldim. Kayda girdim. Bu arada görüp selam gönderen Time Hosting'li dostumuza da buradan bol bol selam olsun. Şimdi şöyle bir göstereyim. S C'lerine bu kadar. Şunda da Durumlar böyle. Niye sıkıyorsun yavrum? Sıkma canım benim. Dur iki dakika ya. Bir tane sadece Giant Iron Shade Bow alabildik. Şunları da atayım ben şöyle de. Bir tane ha para eden bu var. Adam ellediler. Bana geliyor zannettim bir anda. Ne kadardır buradayız? Yani yaklaşık otuz otuz beş dakikadır falan buradayız. Aldığımız düzgün bir drop maalesef yok. Bir de şöyle bir şey geldi aklıma. Ben çok fazla heal'a duruyorum bunlara bak. Hani çok fazla heal atıyorum. Acaba diyorum Asas zaten vuracaksa vuruyor. Çok fazla böyle bir damage fark etmiyor. üç char döndüğümüz için de Deathclaw'da çok da problem olmayacaktır. Bir hesap yapsam defans çok fark ediyorsa bu char'ların üstünde şöyle göstereyim bak, sekiz setleri var ya. sekiz setleri yedi titana mı çevirsem acaba? Takılarında mesela Ring of Shadow olur. Küpelere mesela Elfenir Ring olur. Pendant olarak falan böyle Courage Pendant falan olur. Hani defansı ve canı yüksek mi yapsam acaba diyorum. Masrafı azaltır mıyım ki? üç char dönüyoruz zaten her halükarda. Ama baktığın zaman ben de ezik skill'lerle dönüyorum. Bilemedim. Bilemedim. Bir hesabını kitabını yapacağım. Öyle bir organizasyon yapabilirim. Para da arttırabilirim. Yani şu arkadaş üç numarayı ringe atmak için para da arttırabilirim onu, o şekilde. Şurada şunlar satılmış. Şunlar hala duruyorlar. Öyle yani. Devam. Bak normalde Human'dan kaçarım. Burada da Karus'tan kaçma gibi bir durum var. Mesaj geldi bir saniye. Abi şu az önce kesilen eleman şu arkadaştan kaçmak için sürekli benim yanıma geliyor. Oğlum bana güvenerek mi geldin C Z'ye farm atmaya? Enteresan ya. Hayır bana ne bulaştırıyorsun adamı? Ben kesmek istesem zaten gider keserim adamı ya da kovalarım. Her, herkes bir değişik. Dostlar slot kere darlandı. Bizim oğlanları gönderdim. S C bastım bir tur. Aha da buraya tekel kalkanla farma geldim. Yani bizim çarları kesiyorlar daha doğrusu. Hani bana daldıkları zaman kesemiyorlar ama ya farm çarı haliyle onları kesiyorlar. Ben de onları aldım götürdüm. Zargot'a bıraktım. Pot kassınlar, staff kassınlar diye. Ben de S C bastım. Burada takılıyorum. Acaba ya ben burada takılıyorum da Drake'e mi gitsem ya idarelik? Ben mi Drake'e doğru bir gideyim? Ben bir Drake'e doğru bir gideyim ya. Madem hani farm atıyoruz. Oyun başındayız. S C'de basmışız. Attığımız farma değsin. Dostlar biliyorsunuz rutin. Bir keseriz iki olur. iki keseriz üç olur. dört olur. Böyle çoğalarak geliyorlar. Maşallah anahtar teslim beş dakikada çoğaltıyoruz. En sevdiğim sütlaçlı. Bizim Apo yazdı sağ olsun. Dedi burada boş slot var. İki çarı oraya koydum. Ben de buraya geçtim. Takılıyoruz. Acaba benim çarı ortaya koysam da asaslardan birini mi döndürtsem? Bir ayar vereceğim bakalım. Dostlar bir süre Slate Golem farmından sonra saat ilerledi. C Z sakinleşmiştir diyerekten dedim bir toparlayayım çarları. Bir de bizim pazardaki eşyalar satılmış. Onları da şöyle bir göstereyim. Paramız altı yüz altmış bir. Hani bunu bir tamamlayıp pazardan ring çekebilecek bir hale gelmem lazım ki şunu ringleyeyim. Auction'a atayım. Bir de çarların üstünde bakayım. Bunda bir tane. Bunda da aha, iki tane Monster Stone var. Monster Stone'larını halledeceğim. Şunları falan da bir toplayacağım edeceğim. Bunları falan komple satacağız. Upgrade scroll'ları da satacağız. Bir de ha, şurada da potlar var. Şunları aldık. beş tane Roguetan, bir tane Giant Iron Shade Bow var. Şunlar falan var. İşte hani böyle komple bir pazarım mazarımı kurayım. Bunu ringe atabilirsem şunun yan çara kontunda bir tane daha yetmişe açık bir çar olması lazım. Onun da eline M D'leri satılmadıysa eğer bakayım. Diğer çardaki M D'ler de satılmamış. Onları da alalım. Şöyle göstereyim. Bunları da onun eline koyacağız. Devam edeceğiz. Ben bir ayarlayayım. Farm'a geçince haberleşiriz. Dostlar bizim çarların pazarını kurdum. Temlerin üstlerinden aldım. Şöyle onları da pazara koydum. Bu çarı affettik. Şimdi onları C Z'ye çıkardım. Hani oto başlatacağım. Bilmiyorum, bakayım şu Baymax'i yanıma alabilirim. Ya bir bakayım. Bir ortama bir bakayım. Durumlara bir bakayım. Direkt gidebilirim de Dead Cloud tarafına. Bu arkadaşların üstüne göğüslük hariç dört parça yedi tane alacağım. Takılarını da defans halinde toplayacağım. Bunlara daha az heal'a durabilmek için böyle bir niyetim var. Şimdi kendim bir çektireyim. Ondan sonra bakalım. Gerçi bilemedim. Tek mi gitsem acaba? Bu saatte çok kalabalık. Tek gideyim ben ya. Bunları götürmeyeyim. Uğraştırır beni. Ben tek gideyim. Dostlar bizim çarı koymuştuk Auction Store'a. Şöyle göstereyim. Seti de sat. Neydi o ya? Half Guard set. Half Guard seti de sattık. Diğer çarlara toplamda sekiz parça artı yedi titan yani Rogue'lere ve defans takıları da koyduk üstüne. Bir G B'de para artırdık. Yeter, bereket versin. Bir bir şeyleri dönerken bizi daha da hızlandıracak diye düşünerek yaptım bunu. Bakalım az önce giderken ellenmiştim. P M'e de bakacağım. Giderken ellenmiştim. Bakalım şimdi ellenmezsem tekrar gideceğim, bir Harpy'yi deneyeceğim. Yoklayacağım yani. Dostlar Harpy'ye çöreklendik dedim madem dönüyorum burayı. Çok da damage de yemiyorum. Şöyle de beleş pot var. Onu kullanırken heal da atmayayım. Ezik skill'lerle dönüyorum. Masrafı minimuma çekmek için. Hatta şunu da şöyle yapayım, onu kullanayım. Bir de ben farm atarken görüp hani human olmasına rağmen selam veren Dyke nickli dostumuza, bir de Vodkator nickli dostumuza selam olsun ama Vodkator çok sabırsız. Ben dedim sana neler diyeceğim diye. YouTube'dan yorum yapmış, cevap vermemişim, bakmamış. Bana diyor ki cevap verecek mi yoksa hype atmayayım bir daha, yoksa hani hype'ı bırakayım. Beni tehdit ediyor ya. Bir yorumlara bir bakın kardeş, gözünüzü seveyim ya. <laughs> Neyse şaka bir yana buradayım. S C'ler bitince muhtemelen S C yenilemem diyecektim ki. İskender sen ağaç kesiyordun kardeşim. Ne yapıyorsun burada? Tamam diğeri. Şunu şöyle yapayım. S C'ler bittikten sonra buff'a dönerim tekrar. Görüşürük. Dostlar bizim şu deli olan var ya. Dur nerede o? Şu. Bunun yetmiş quest'i de duruyormuş. Şimdi de seksen yaptık onu. Quest'lerini yapmaya götürüyorum. Elinden tuttum oradan da hamburger yemeye götüreceğim. <laughs> Çocuk gezdiriyorum sanki. <laughs> Neyse şunları bir halledeyim. Esler'e gideceğim, bir de seksen quest'ini yapacağım. Dostlar bizim oğlanın, şu oğlanın artı üç bas bıraktık. Mystic Jewel olduğu zaman basacağız. Aynı taktik. Hani ne olur? Bir tanesi artı altı olursa diğerini yediye denerim, artı altı bov olarak kalsın falan filan gibisinden takılabiliriz veya hani satmak gibi bir gayem yok çünkü bunun N P'si falan da yok. Belki bunun da ikisi yedi olur. Belki hiç artı altı olmaz. Bilmiyorum. Bakacağız. Bir de şöyle şunu da göstereyim. Bizim çarımız da burada duruyor. Bunun fiyatını muhtemelen düşeceğim. Pazar piyasa birazcık durgun. Bu bölüm, bu video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, küçük bir destek yorumuyla da beraber hype atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.